Çok çok değerli arkadaşlarım, işte bilinmeyenler. Elimde gördüğünüz bu kitap Parapsikoloji Bilgiler Araştırması Bilim Araştırma Merkezi tarafından hazırlanmıştır. Çok değerli arkadaşlarım, eşyanın dışı ile ve görünen tezahürleri ile olabildiğine ilgilenen insanoğlu, bunun sonucu canlı veya cansız tabiatın olay ve oluşumlarını genellikle mekanik bir anlayışla yorumlamış ve bir olay ve oluşumları ile mekanik inişler gibi görerek ve gözeterek pek çok teoriler ve pratikler kurmuş ve onlarla kendini olmadık kısır döngülere ve çıkmaz anlayışlara ulaştırmıştır. Gözü nefsaniyetten ve onun yalancı objelerinden özge bir şey görmeyen beşeriyet bu yoldaki doyumun doruklarına ulaştıkça artık kendine gelmekte görmeye ve gördüklerinin derinliklerine bakışlarını nüfus ettirmeye başlamışlardır. Çok değerli arkadaşlarım, bu yapıtta okunacağı gibi bitkiler aleminin de nice harikulade bir canlılar dünyası olduğu görülebilir. Bilinç, idrak, zeka ve benzeri gibi çeşitli tezahürlerin daha geniş anlayışına canlılar aleminin tüm canlıların ve onların metafizik yapılarının hep birlikte düşünülüp sentez edilmesi ile varılabilecektir. Bu anlayış sonucu canlılar ve cansızlar alemleri ile bitkiler, hayvanlar ve insanlar alemlerinin de evrensel ilişkileri giderek açığa çıkacaktır. Çok değerli arkadaşlarım, elimde gördüğünüz bu kitaptan özet bilgiler aldım. Altlarını çizdim. Çok çok değerli arkadaşlarım, sizlere önemli yerlerini vurgulayacağım. Çok çok değerli bir kitap elimde gördüğünüz bu kitap. Başlık: Öncü K.B. Baxter ve bitkilerle ilgili etütler var. Bu konuya başlamadan önce bir din adamı diyor ki, Mısırlar için dua ettim ve bu sayede çok daha büyüdüklerini keşfettim diyor bitkilerin.
Evet değerli arkadaşlarım, duyu dışı algılama terimi üzerinde durmak istiyorum. ESP bilinen 5 duyusal algılanmanın çeşitlenmeleri üzerinde ve ötesinde algılama anlamına gelir. İnsanlardaki 5 duyunun muhtemelen tüm doğa tarafından paylaşılan belirli bir algılamayı örten sınırlayıcı hususlar olabilecekleri hipotezine ulaşıldı. Çok değerli arkadaşlarım, daha önceki programlarında da ben size belirttim. İnsanların 5 duyusu vardır. 6. duyu da sezinleme duygusudur. Bunu bulduğumuz anda biz daha örnek bir insan olabiliriz. Bitkiler sadece insanlardan gelen tehditlere karşı değil, odada aniden bir köpeğin ya da kendileri hakkında iyi düşünenler beslenmeyen bir kişinin belirmesi gibi kesin ve açık olmayan tehditlere de tepki gösteriyorlardı. Şekilde görüldüğü gibi. Özellikle çok çok değerli arkadaşlarım, bu konuda çok geniş kitaplar okudum. Kriminolojide kullanılıyor, polis biliminde kullanılıyor ve tek tek bu bitkilerin önünden geçiyor suçlular ve gülerek, eğilerek, çeşitli hareketlerle boynunu bükerek bitkiler bunların katillerin neler olduklarını buluyorlar. Bitkiler buluyor değerli arkadaşlarım. Bunlar hakkında çok geniş bilgilere sahibim. Baxter'in gözlemine göre bir bitki aşırı bir tehlike ya da hasara uğrama ile tehdit edilmesi halinde aynı bir insan gibi kendini korumak amacıyla bayılmaktadır. İngiliz araştırmacıların topraklarını turşu yapılacaklarını ya da yenileceklerini anlayan domateslerin gelişmelerinin durduğunu ve komaya girdiklerini tespit etmiştir değerli arkadaşlarım. Bakın ne kadar bilgi var. Bir bitkinin hafıza yeteneğinde bulunup bulunmadığını görmek üzere Baxter bir deney düzenlemiştir. Katil kişi odaya girdiğinde tanık bitki aşırı bir duygusal tepki göstermiştir. Demin belirtmiştim değerli arkadaşlarım. Tepki gösteriyor. Kriminolojide kullanılıyor bu. Önüne geçiriyorlar. Hangi insanlar var, hangisi suçlu. Bunu buluyor ve tepki gösteriyor bitki çok değerli arkadaşlarım. Bir kez belirli bir kişiyle akort oldular mı artık o kişiyle olan bağlantıyı nerede olursa olsun, hatta binlerce kişinin arasından dahi olsa koruyabiliyorlardı.
Baxter, bilinçlik hücresel düzeyde kesiliyor gibi görünmemektedir demektedir. Moleküler düzeye ve daha da ötesine inebilir. Klasik anlayışla cansız olarak mütalaa edilen her türlü şeyin tekrar değerlendirilmesi gerekebilir. Çok çok değerli arkadaşlarım, çok kaynaklara sahibim, okudum. Yeryüzünde cansız diye bir varlık yoktur aslında. Biz ona cansız varlıklar diyoruz ama her gördüğünüz şey canlıdır. Ben bunları altıncı duyumu çok geliştirdiğim için yakından takip ediyorum. Tabii sizlere söylesem kafayı yedi deli dersiniz ama ben bunları yaşıyorum. Altıncı duyum sayesinde cansız varlıkların da canlı olduklarını kendim görüyorum. Bu da Allah'ın mucizelerindendir. Çok değerli arkadaşlarım. Bu deneylerin sonuçları bitkilerin kaynar suyun içine düşen karideslerin ölümüne şiddetle ve eş zamanlı olarak tepki gösterdiklerini gözler önüne serdi diyor laboratuvarda bilim adamları. Sovyetlerde bitkiler üzerinde araştırmalar yapılmış. Gözlemlerin önünde bir arpa filizi kökleri sıcak suya batırıldığında tam anlamıyla bağırdı diyor. Hep altını çizdim değerli arkadaşlarım. Önemli yerlerini tek tek okudum. Bitkilerin normal süreyi aşan bir gün sonunda yorulduklarını ve geceleyin dinlenmeye ihtiyaç duydukları da tespit edilmiştir. Biz nasıl yoruluyoruz değerli arkadaşlarım? Uykuya yatıyoruz. Bitkiler de yoruldukları zaman uyuyorlar. Amerika'daki ARE'den Araştırma ve Aydınlanma Derneği bu konuda da bitkiler hakkında bilgiler vermiştir. Deneyler göstermiştir ki bitkilerin kesin bir yaşam ritimleri vardır ve muntazaman dinlenmedikleri takdirde ölürler. Bitkiler ne zaman ölüyor? Onların da bizim gibi dinlenmeye ihtiyacımız var. Normal olarak bir insanın 6 saatle 8 saat arasında uyuması gerektiğini söylemiştim. Bitkiler de dinlenmezse, uykuya yatmazsa ölürler değerli arkadaşlarım. Onlar da canlı varlıklardır. Bitki ziraatinde otomasyonun ve sibernetin uygulanması da başlıklı bir yazısında da bulgulardan bahsediliyor. Daha önce size belirtmiştim çok çok değerli arkadaşlarım. İnformasyondan bahsettim, sibernetikten bahsettim. Sibernetik enerjiye açık, informasyona kapalı sistemlerin incelenmesidir. İnformasyon da bilinenden çok bilinmeyene, bilinmeyenin azaltılmasına yöneliktir demiştim. Enerji değerli arkadaşlarım, enerji. Altını çiziyorum. Bitkilerin çevrelerindeki dünyanın algılayabilecekleri dünyanın kendisi kadar eski bir hakikattir.
Bitki hücresinin dili ve sinir hücresinin dili arasında bir bağlantı olabilir. Birbirlerinden tamamıyla farklı olan bu canlı hücreler sanki bir diğerini anlayabiliyorlardı. Puskin'e göre ilişkilerin araştırılması çağdaş psikologların en acil sorunlarının bazılarına ışık tutabilir. İzlenimler edinilebilip bunları uzun süredir boyunca akıllarında bitkilerde tutabilir. Sardunya bitkisine gelelim değerli arkadaşlarım. Sardunya sadece sinirlenmekle kalmamış, korkmuş, dehşet içinde kalmıştı. Eğer elinden gelseydi ya kendini pencereden aşağıya atardı ya da kendisine işkence yapan kişiye saldırırdı. Bu engilizasyonu dışarı çıkıp da onun yerini iyi yürekli kişi aldığında sardunya yatıştı değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz. Belirli çiçeklerle ağaçların söğüt, huş, meşe ağaçları, güller bazı tedavilerde şifa verici bir tesirlerin olduğu ileri sürülmektedir. Daha önce ben size güllerle ilgili şifa verici olan kaynaklardan bahsetmiştim değerli arkadaşlarım. Güller, koyu kırmızı çiçekler söylendiğine göre sinir hastalıklarına iyi gelirler. Tüm canlı hücreler görünmeyen bir ışıma üretirler. Siz göremezsiniz değerli arkadaşlarım. Demin de söylemiştim. 5 duyumuzun dışında 6. duyumuz var. Bunları sevinerek söyleyebilirim ki çok değerli arkadaşlarım, ben görebiliyorum. 6. duyumu çok geliştirdim. Tüm canlı hücreler görünmeyen bir ışıma üretiyorlar değerli arkadaşlarım. Aynı ışıma camdan geçememiş ama kuvastan geçmişti. Gurvitch bitkilerin yanı sıra insanlardan da çıkan mitojenik ışınlar tespit etti ve hastalığın bu ışınları değiştirdiğini keşfetti. Hasta bir insanın bir maya kültürünü birkaç dakika süreyle tutması yaşam dolu maya hücrelerini öldürmek için yeterli oluyor. Deneyler göstermektedir ki değerli arkadaşlarım, bitkiler 150 kilometrelik bir mesafeden bir tür neşriyat alabilmektedir. Doğanın Dilini, ruhunu ve mantığını anlamaya ancak yeni yeni başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Bitkilerin 77 perdenin arkasındaki iç dünyaları biz insanların gözünde henüz saklıdır. Uzak Doğu'da da bitkiler üzerinde araştırmalar yapılmış değerli arkadaşlarım. Doktor T.J. Singh ve araştırmacılarını görüyoruz. Singh, kemanla ve flütle çalınan parçaların ve insanların söylediği şarkıların boru çiçekleri, soğanlar, topyokalar ile biberlerin büyümesini hızlandırdığını, boylarını ve verimini artırdıklarını açıkladı. Çok değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz sizler de bu konu hakkında biraz bilgi sahibisiniz. Çocuk doğmadan önce çocuğa ne yaparlar? Ana karnında müzik dinletirler. O çocuğun ilerideki gelişimini gösteriyor değerli arkadaşlarım. Evet, teknoloji çok ilerlemiştir değerli arkadaşlarım. Bharat'ta Nulyam denilen kadim Hint dansı yapılıyor. Bu deney sonucunda papatyaların, kadife çiçeklerinin ve boru çiçeklerinin büyümeleri de son derece hızlanıyor. Anlaşıldığına göre dans etmek ritmik ses dalgalarını müzik gibi hava yoluyla değil de yerden atarak etkili oluyordu. Çok değerli arkadaşlarım, aynı zamanda ben Hakan Peker Dans grubundayım. Dans ederim ve dans ettiğim zaman da ben enerji alıyorum değerli arkadaşlarım. Bazıları yadırgıyorlar ama bu benim halim, enerji alıyorum. Evet, rock müziği ise aksine son derece olumsuz etkilere yol açıyor ve bitkileri kaşılıyordu. Evet, bitkilerin yanında demek ki rock müziği kullanmayalım değerli arkadaşlarım. Bitkiler boyun büküyorlar, sevmiyorlar rock müziğinden. Ancak bazı bitki türlerini uyaran frekanslar başka türler üzerinde men edici bir etki yapıyordu. Şalgamların saniyede 4000 devirlik bir frekansa maruz bırakılmaları halinde şalgamlardaki filizlenmenin hızlandığı da keşfedilmiştir. Sir C. C. Bose ve araştırmacılarına baktığımızda bitkilerin hassas bir sinir sistemi ve çeşitlilik gösteren bir duygusal yaşamı vardır deniliyor. Bitkilerde solungaçlar ya da ciğerler olmaksızın solunum, mide olmaksızın hazım ve kaslar olmaksızın hareket oluştuğuna göre karmaşık bir sinir sistemi bulunmadan da hayvanlardakine benzer bir tahrik şeklinin mevcut olması makul görülmüştür.
Işığa tepki göstermede yapraklar ile hayvan gözlerindeki retina arasında büyük benzerlikler olduğunu, bitkilerin de hayvan kasları gibi sürekli uyarmadan ötürü yoruldukları kanıtlanmıştır. Ölürken bitkiden muazzam bir elektrik güç çıkıyor değerli arkadaşlarım. Bose'nin laboratuvarındaki büyüteçlerin birinden bakarak haşlanan bir lahana yaprağının geçirdiği dehşetli nöbetlere tanık olan ünlü yazar Bernard Shaw bir arada yayınlanan bütün eserlerini de ithaf etmiştir, sunmuştur. Bu aletle bitkilerin hareketleri 10.000 misli büyütülerek gözlemlenmiştir ve ayrıca bitkilerin büyüme hızı ve bir dakika gibi kısa bir süre içinde gösterdikleri değişimler otomatik olarak kaydedilmiştir. Bose bu aletle sayısız bitkide büyümenin ritmik nabızlar halinde oluştuğunu ve her bir nabzın ani bir yükselmeye ve arkasından yavaşça kat eden mesafenin 1/4 oranında kısmi bir geri çekilmeye yol açtığını da ortaya koymuştur. Bitki hayret dolu bakışlarının altında gayet yavaş bir şekilde büyüyordu. Bilim adamı ufak bir metal çubukla eğrelti otunun tepesine dokunuverdi. Gelişmekte olan pandomima aniden durdu ve çabuk çekilir çekilmez de düzgün ritmine yeniden başladı. Kloroformun etkisi tüm büyümeyi durdurmuş, antidot ise tekrar canlandırmıştı. Bitkinin jiletle yarıldığında perdedeki gölge şiddetle dalgalandı ve sonra ölümün nihai noktalamasıyla hareketlendi. Hassas aletimin yaptığı kayıtlar ağaçların bir dolaşım sistemine sahip olduklarını kanıtladı. Öz su hareketleri hayvan bedenlerindeki kas basıncına da tekabül eder. Bir ağaç boyunca uzanan ve gerçek bir kalp olarak hizmet gören silindirik bir tüpten peristalik dalgalar yayınlanır. Bose 1926 yılında Milletler Cemiyeti'nin Einstein'ın da üyesi olduğu Kültürler Arası İşbirliği Komitesi'nde görev almıştır değerli arkadaşlarım. Çoğunun tamamen yersiz ve gerçeklere aykırı olduğunu sonradan anlattığımız tüm ön yargılarımızı terk etmeliyiz. Doktor Hashimoto ve araştırmalarına baktığımızda bir bitki ile tam anlamıyla karşılıklı konuşmayı ümit ediyoruz diyor değerli arkadaşlarım. Doktor Hashimoto bu yanıtı kendi elektronik donanımı ile sese dönüştürüp ve yükselttiği zaman bitkinin ürettiği sesin yüksek gerilim hatlarının uzaktan gelen yüksek perdenin uğultusuna benzediğini gördü. Ancak daha ziyade sürekli değişen ve kulağa hoş gelen bir ritmi, konu olan ve zaman zaman da sıcak ve hatta neşeli tarzda bir şarkıyı andırıyordu. Hashimoto'lar kaktüsleriyle öylesine bir yakınlık kurdular ki kısa bir süre bu bitkiye 20'ye kadar sağmasını ve toplama yapmasını öğretmeyi başardılar. Çok değerli arkadaşlarım, bitkilerin bilinmeyen kişilik ve davranışları vardır. Önemli yeri tekrar not aldım. Tüm canlıları çevreleyen bir yaşam gücü ya da kozmik enerji bitkiler, hayvanlar ve insanlar arasında paylaşılabilir. Böyle bir paylaşma sayesinde de insan ve bitki bir olurlar. Bu birlik bitki ile insanın birbirleriyle iletişim kurmalarının izin vermesi yanı sıra bu iletişimlerin bitki aracılığıyla bir kayıt kağıda üzerinde kaydedilmesini de mümkün kılan karşılıklı bir hassasiyetin oluşmasını sağlar. Boheme istediği bir bitkinin bir parçası haline gelebiliyor ve onun yaşamının ışığa doğru ilerlemek için verdiği savaşları hissedebilmiştir. Kendini hayat gücünün akışına bırakmak üzere bilinçli bir karar aldım ve elimdeki bir girişten bitkilerin sapına girdiğini fark ettim. Zaman hissi yoktu. Sadece varoluş ve mekan yönünden de birliktelik vardı diyor. Vogel'e göre bitkiler parapsikolojik araştırmanın ve hassas psikik kişilerin bilimsel etüdünün dayanacağı bir temeli oluşturabilecek basit bir yaşam biçimidir. Evinden 5 kilometre ötedeki laboratuvarının park yerinde duran bir arabayı çalıştırmayı başarmış Doktor P.P. Swain araştırmasında. Çok çok değerli arkadaşlarım. Profesör Doktor Blondin ve araştırmacılarına baktığımızda Blondel'in elde ettiği sonuçlara göre bitki türleri kendilerine özgü Huyları göstermekte ve mizaçlarına bağlı olarak iki gruba ayrılmaktadır. Özellikle domates, kabak ve patatesler övülerek göklere çıkarılmaya karşı olumlu bir tepki gösterirler. Öte yandan orkideler ve gladiyörler ise son derece sinirli ve aksi bitkiler olup özel dikkate ve bakıma ihtiyaç duyarlar. Basker'ın dikkati bir bitkiden diğerine yöneldiğinde kıskançlık içinde nasıl kıvrandıklarını ayırdıklarını da göstermiştir. Çok çok değerli arkadaşlarım, bu toplumun bir özelliği. İnsanlar insanları kıskanıyor, hayvanlar hayvanları kıskanıyor, bitkiler de bitkileri kıskanıyor değerli arkadaşlarım. Bu var. Doğanın yaratılışında var değerli arkadaşlarım. Vogel diyor ki, bitkiler arası kıyaslamaların bitkilerle bayılmaya yol açtığına tanık oldum. Kendisi hakkında alçaltıcı bir düşünce ya da söze maruz kalan bir bitki bu tür bir olumsuz duyguya karşı solarak ve hatta bazen ölerek tepki göstermiştir. Vogel ayrıca aynı türden değişik bitkilerin değişik mizaçlara sahip olduklarında tespit etmiştir. Hatta aynı bitkinin iyi ya da kötü günleri olmakla ve bir bitki zaman zaman kendi içine kapanabilmekte ya da depresyon geçirebilmektedir. Luther Burbank araştırmalarına baktığımızda Burbank her zaman bitkilerin yapmalarını istediği şeyin örneğini zihninde canlandırır ve bunu da kendisine saklamaz, bitkilere anlatır. Bitkilerle konuşuyor değerli arkadaşımız Luther. Burbank böylesine olağan dışı sonuçlar elde etmek için objektif ile subjektif bilgiyi harmanlamıştır. James Stegner, Air Plant, İngilizce bir terim, Türkçesi hava çiçeği. Türünden bir bitkiye gelişmeler telkin etmeye başlamıştır. Çiçek vermesini istemiştir. Bitkilerden her gün ilgilenmek ve bu iletişimin gün be gün sürdürmek şarttır. Onlara sadece birkaç düşünce gönderip herhangi bir sonuç beklemek abes olur, boş olur değerli arkadaşlarım. İkincisi, telkin yapan kişinin söz konusu bitki etkileyebileceğine kesinlikle inanması da gerekir. Aksi halde gönderilen düşünceler tesirsiz kalır. İkna edeceksiniz bitkiyi değerli arkadaşlarım. O yüzden önce kendinize dikkat ediniz ve belirli bir netice sonunda başarı elde edilir. 8 Mayıs 1963 günü meditasyon yapmak üzere oturan Dorothy de bir tebliğ almış değerli arkadaşlarım. Dorothy, dünyaya şuurlu bir canlı organizma ve gezegenlere de canlı varlıklar olarak bakmayı önermiştir. Ve bu canlı varlıklar arasında güç alışverişi de söz konusudur. Biz sadece kaderimizi izleriz. Biz insanın kendisine bağlı olarak insanın dostu ya da düşmanıyız. Yaşamaya hayır içindir. Fakat insanlar tüm yaşam güçlerini çabaya döndürmektedir. Dorothy'nin yıllar boyunca devalardan aldığı ve yüzlerce sayfa tutan mesajların ayrıntılı olarak incelenmeleri sonucunda tarih boyunca değişik kültürlere ima edilen bir varoluş düzeyini tanımlayan bir düzen ve mantık ortaya çıkmaktadır. Bizler için konuşan doğa olgusu hemen kabul edeceğimiz bir şey olmayabilir. Ancak Peter ile Dorothy için herhangi bir kuşku söz konusu olmaz. Beşeriyet ile doğa arasında temas koşukluğuna yakın zamanda ait bir olaydır ve kuraldan ziyade bir istisnadır. Çünkü beşeriyet doğa ruhları, devalar ve formların ve yıldızların ruhu ile tarihin başlangıcından beridir iletişim kurulmuştur. Her şeyin tam anlamıyla bir parçası olmadıkça özgürlük yoktur. O zamana kadar özgürlük sınırlıdır. Çünkü her şey birdir ve herhangi biri başka türlü olursa bütün içerisindeki rollerini sınırlamakta ve kendilerini de o rolde hissetmektedirler. Değerli arkadaşlarım, sizi bilincimizin 8'de 7'si balık ve sadece 8'de 1'i canlı bir halde buzullar olarak görüyoruz diyor bilim adamımız. Evet, çok değerli arkadaşlarım, arkada dipnotlar var, kaynak ve dayanışmalar var. Bu konuda, değişik konularda sibernetik enerji ile ilgili bana her istediğiniz soruyu sorabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kütüphanem çok zengindir. Sizlerle paylaşmaktan gurur duyarım. Lütfen isteklerinizi yorum sayfasında bana bildiriniz. Çok çok değerli arkadaşlarım. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon çok çok yakında kendi kanalında ne yapacak?
Bir çekim yapacak ve bu çekimi ilk defa göreceksiniz ve alkışlarınızı şimdiden duyuyorum değerli arkadaşlarım. Takipte kalın, bekleyin. Çok çok az kaldı ve star olmama da çok çok az kaldı. Yer yerinden inleyecek değerli arkadaşlarım. Sevgiler, saygılar.